Empezamos lento, después salvaje, pasito a pasito, suave, suave.
Hani masa başında çalıştığınız bir işte yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuz. Ama bizim işimizde gülmek zorundasınız. Hani bu bir zorunluluk aslında. Hani mutlu da olsanız güleceksiniz, mutsuz da olsanız güleceksiniz. Çünkü bizim yüzümüz otelin yüzü oluyor. Bizim insanlarla olan iletişimimiz insanların tekrar buraya gelebilmesini sağlıyor. Bu da otelin önemli bir departman olduğumuzu açık bir şekilde gösteriyor. Tabii ki, tabii ki. Mesela 4-5 tane zaten yorum sayfası var. Bu yorum sayfalarında animasyon ekibinden, bizzat animatörlerin kendisinden bahsediliyor. X bir animatör için bir sonraki sezonda geleceğiz diye bir sürü yorum düşüyor sezon içerisinde.
And please stay with us, everybody. Meri Hotel Alanya.
Bu işi severek yapmadıkları zaman zaten bu çok belli bir şekilde belli oluyor. Misafirlerin kötü yorumları olsun veya sevmedikleri için yaptıkları aktivitelerde az katılımdan dolayı da bunlar fark edilebiliyor. Ama en önemlisi kişinin kendi iletişim seviyesini çok inanılmaz bir seviyeye getiriyor. Ben turizme ilk başladığım yıl kolonun arkasına saklanmıştım. Restorana girememiştim. Ama şimdi 25 yaşındayım. 2 yılda eğlence müdürlüğü yapıyorum. Bu işi çok severek yapıyorum. Bundan önce de birkaç işte çalışmıştım. Ama bu işi benim hani hayatımı sürdürebileceğim bir meslek halinde görüyorum. O yüzden de işimizi severek yapıyoruz.
Yeah, 'cause girls is players too. Yeah, yeah. Let 'em lick the plate, yeah, I make 'em I ain't on news 12 'cause a bitch Missing.
One step. One step. Thank you so nice.
Evet, ben zaten kışın Dubai'de çalışıyor ve Katar'da çalışıyor, Arabistan çalışıyor. Zaten şu an benim mesela İngilizce ne demek? Çok iyi, evet. Rusça da iyi. Türkçe de var ama birazdan zayıf.
Are you ready for the party? Yes, here we go.
Я спортивный аниматор, работаю уже 7 лет в туризме в Турции. Знаю все activity, умею общаться с людьми, нахожу общий язык, общаюсь на трех языках минимум, возможно, даже четыре языка. В принципе, все знаю свои обязанности, всем доволен, люди довольны. В принципе, все.
Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave.
Da bu pastanın bir parçası. İster istemez gündüz aktiviteleri, akşam aktiviteleri olsun, tematik partiler olsun, animasyonun turizme katkısı çok fazla. Misafir zaten yemek, dinlenmek, iyi hizmet almak ve iyi eğlenmek için geliyor. Bütün yılın yorgunluğunu bu eğlence aktiviteleriyle atıyor. O yüzden de animasyon çok ciddi bir yer teşkil ediyor tesislerde. Animatör dediğimiz arkadaşlar da, animasyon personelleri de bizim için gerçekten dil konuşabilen, misafirle diyalog kurabilen, içeride diksiyonu düzgün, aynı zamanda görüntüleri, şekilleri düzgün arkadaşlar olarak seçmeye çalışıyoruz. Sektör de bu yöne doğru çok ciddi yatırımlar, iyi firmalar kuruldu bu aralar konuyla ilgili. Çok büyük önemi var animasyonun da mutlaka içeride.